Bugünlerde mindful leadership konusu inanılmaz revaçta.
Evet, bilinçli, farkındalıklı, öz şefkatli liderlik.
Aynen öyle. Çünkü o böl ve yönet, komuta et ve kontrol et liderliği artık bitti. Biraz daha farkındalıklı, özden beslenen bir yönetim şekli esas.
Evet.
Burada mindfulness özellikle o iletişimin seviyeleri düşünüldüğünde nerelerde devreye giriyor sence?
Çiğdemciğim, şimdi biliyorum belki biraz klişe olacak ama Ram Charan söylüyor. Bunu aslında senin verdiğin örnekle aynı. Kendini duymayan biri başkasını duyamaz. Kendini yönetemeyen biri başkasını yönetemez. Aslında cevap vermek için dinliyor gibiyiz. Yani tam dinleyemiyoruz. Bence mindful leadership'in bu kadar gündeme düşmesinin en büyük sebebi aslında emotional intelligence dediğimiz duygusal zekayı devreye alması. Duygusal zeka hakikaten duyguların zekasıyla ilgili. Yani sen bir lider olarak ne hissediyorsun? Karşı taraf seninle ilişkilendiği noktada ne hissediyor? Ve bu perspektiften baktığında da aslında bütün bu konuları her şey güllük gülistanlıkken konuşmak o kadar kolay ki.
<laughs> Doğru.
Bir de liderin stresi altındayken, yani gerçekten lead etmenin, yönetmenin stresi altındayken sen duyguların ne kadar farkındasın? İşte mindfulness, mindful leadership bu yüzden fark yaratıyor. Mindful liderlik güçlü görünmek değil de duygu geldiğinde onunla kalabilmekle ilgili ve belki de en büyük liderlik aslında içte fırtına varken bile dışarıya sakin bir gökyüzü sunabilmek ve kendi sakinliğinle aslında bütün bunların bulaşıcı olduğunu da hatırlayalım. Sen sakin olduğunda ekibin sakin olur. Sen stresi yönetebildiğinde ekibin de aynı barometreyi düşük tutmanda sana eşlik eder. Bence mindful liderliği bu kadar ön planda ve anlamlı kılan şey bu.
Nefis. Hep beraber akma hali gibi. <laughs> Akalım.
Akalım inşallah. <laughs>
<laughs>